İsimler değişiyor tabii.
Bakıyorum.
Ee, Raze denemeleri olduğunu
Evet, günlük atacak.
Atarım atarım. Yayından sonra atarım Casper süresi.
Ee, daha düzenli bir Raze oyuncusu olmadı.
We are now forced to play this game on yetmiş seksen ping because they still can't fix the servers. Been like that for the past three days. So that's fun.
Nice. Let's go.
It's not an excuse. It's just for from ideal. Evet, burada biraz haklı. Ee, bu bir bahane değil. Sadece bu olayın doğrusu budur diyor. Hala serverları düzeltmediler diyor. yetmiş seksen pingle oynuyorlarmış.
Daha yüksek seviyedeki bir takıma karşı seviyede olduğunu, e, ellerinde en güvenli
Ee, üzücü.
Bak dedim ben size.
Kötü haber.
Bir farklı klientten oynuyor diyorsunuz da kanka Türkiye sunucusundan bağlandığı için direkt yetmiş seksen yani.
Duelist, tek duelist.
Çok zor ki oğlum seksen pingle oynamak ya.
Kanka o zaman iddialar iptal ya.
Karşındaki adam Değil mi?
Aynen öyle Ferit.
Ha siktirin lan oradan. Nereye iptal amına koyayım?
Ha, kanka.
Ya ne?
Öyle bir şey yok.
Öyle-
Ama sorun kanka ping sorunu ya.
Öyle bir şey yok. Öyle, kardeşim bak ping sorunu diye bir şey yok.
Ama ping abi.
Hakem oynatıyor mu oyunu? Bu pinge rağmen oynatıyor. Bitti.
İnşallah oyun kopar o zaman.
Bölüm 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 bölüm.
Tamam bak onu dileyebilirsin.
Özellikle Icebox uzatmasında iyiydi.
Overall'a baktığında iyi bence.
karşısında-
Bence iki, iki numarası şu an,
Kanka ama haksızlık ya. Ben pingler düştü sandım. Evde de yoktum, bilmiyordum.
Ne beklediğini aslında beklediğini
cNed de yetmiş seksen oynuyor o zaman.
Yavaş
Evet, cNed de yetmiş seksen oynuyor.
Ve tekrar
Ama bir tek oynuyor. Takımdaki dört kişi oynamıyorsun ya.
Evet.
İkinci haritasındayız. Split haritası olacak ve split haritasına geçmeden önce seride bir sıfır üstünlük. Acend tarafında Acend
Evet abi. Güya iki dakikalık ara veriyoruz.
Tuncay anla ki canım.
Ne oldu?
Kakirman F P S beş kişiye sub gift'in için çok teşekkürler. Çok sağ ol. Cansın.
Burada karşılaşmaya iyi başlamamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet, katılıyorum.
Bence şu an ping olayı konuşuluyor ya. Türkiye'de oynayalım o zaman bir map'i diyor bizimkiler.
Yani Komp, e, komp olacak.
Eşit olsun.
Hmm.
Çünkü
Ha bir, bir map orada bir map burada tarzı. Ama sanmıyorum onu kabul edeceklerini.
Bence teklif edilebilir yani.